Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalıma ve YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bayağıdır video çekmiyorum. Bu videonun neden video çekmiyorum, onu bu videoda kısa kısa anlatacağım ama bu videonun asıl konusu vlog. Ankara İstanbul arası İstanbul'a gidiyorum. Ankara İstanbul'a gidiyorum. Giderken neler yaşayacağız onları yaşı anlatıyorum. Bakalım. Şimdi evdeyim. Buradan Eryaman diye tekrarına gidiyorum. Gideceğim. Orada açacağım. Görüşmek üzere, bay bay. Arkadaşlar merhabalar. Şu anda trendeyim. Ben biraz sessiz konuşma şeyindeyim. Şu an trende İstanbul'a doğru gidiyorum. Bakalım nasıl geçecek, nasıl e, olacak bilmiyorum. Ara ara çıkmaya çalışıyorum ama çıkabilsem arada ara ara çıkabilsem çıkacağım, çıkmasam da kusura bakmayın. Ee, kısa bir video olacak, o yüzden de konuştuklarımı altyazı olarak bunu bitireceğim. Sorun yok. Özür dilerim.